YPG güçlerinin bulunduğu bölgeye Türkiye'den top atışı yapılmasına Şam yönetiminden tepki geldi. Açıklamada olay için Türkiye'nin terör örgütlerine doğrudan desteği denildi. Suriye Dışişleri Bakanlığı'nın Birleşmiş Milletler'e yazdığı mektupta yer alan iddiaya göre ise Türk kuvvetlerinden oluşan 100 kişilik silahlı bir grup kamyonetlerle Suriye topraklarına girdi. Mektupta kamyonetlerle ağır makinalı silahların birlikte olduğu belirtildi.
Ya ben anlamıyorum. Bu komünist terörist bir örgüt, terör örgütü YPG. Esad bundan memnun mu? Ben anlamıyorum ki. Ya kendi ülkesini işgal ediyor adamlar. Orada geniş bir alanda hakimiyet kuruyor. Oh ne iyi yaptınız diyor. Adam Stalinist devlet kuruyor. Ne güzel oldu diyor. Türkiye'de YPG'ye karşı kendi vatanını savunduğunda siz ne yapıyorsunuz ya diyor. Yani mantık örgüsü tepe takla gitmiş vaziyette. Siyah beyaz olmuş, beyaz siyah olmuş. Bir gariplik var. Ya Esad konuyu kavrayamadı, ya üstünde baskı var ki %99 böyle.